Nevin Hanımcığım, hoş geldiniz.
Merhaba Selma Hanımcığım, hoş bulduk.
<laughs> Nasıl güzel bir cumartesi günü. Sizi çok özledik.
Teşekkür ederim. Ben de sizleri çok özledim. Hayatımda her şey iyi gidiyor. Bir geleyim sizi tekrar bir göreyim istedim. O yüzden bugün sizinle beraberim.
Biz de sizi çok, çok mutluyuz gördüğümüz için. Şimdi ikinci yılımız yaklaşıyor.
İkinci yılımız dolmak üzere, evet.
Okey.
Toplam 30 kilo 2 yılda. Sağlıklı bir hayat, bütün kan değerlerin, her şeyin normale dönmesi, istediğin her şeyi giyebilmek, toplumda, sosyal hayatta daha mutlu, daha heyecanlı, daha güzel hissetmek. Harika bir hayat yani. Aynı şekilde devam ediyor.
Nasıl karar verdiniz? Daha önce nasıldı aslında?
Yani daha önce konuşurken bile nefes nefese kaldığım, istediğim şeyleri giyemediğim, kan değerlerimin normalin üzerinde çıktığı, gelecekte kaygı duyduğum, sağlığımla ilgili hem görüntümle ilgili hem sağlığımla ilgili böyle bir endişe bulutunda olduğu bir dünya vardı. Oradan kurtulmak için daha çok defalar diyetler denemiştim. Başarılı olduğum ama kısa süre sonra tekrar geri aldığım dönemler olmuştu. Ve belli bir noktadan sonra artık bunu tek başıma başaramayacağımı, böyle bir operasyona ihtiyaç duyduğumda YouTube'dan ve sosyal medyadan bütün hocanın videolarını izledim. <laughs> Onun bile belki çekip unuttuğu videoları izlemiş olabilirim. <laughs> Ondan sonra tekrar buraya gelerek sizlerle tanıştım. Sizlerle tanıştıktan sonra zaten doğru yerde olduğuma emin oldum. Kararımı verdim ve çok hızlı karar verdim ben açıkçası. Çok düşünmedim ve sonuçlarından da çok memnunum.
Aynen.
İyi ki yapmışım. Keşke daha erken yapsaydım diyorum açıkçası.
Değil mi? Ama herkesin hazır bir hayırlı olan bir günleri, zamanları var.
Doğru zaman, evet.
Doğru bir zamanı var.
Evet.
İyi ki, iyi ki öyle oldu. Şimdi siz çok yoğun çalışıyorsunuz.
Çok yoğun çalışıyorum.
Bu hani kariyerinizde bir daha iyiye, daha iyi şeyleri oldu mu, değişiklik oldu mu orada böyle hani çünkü direkt insanlarla birebir çalıştığınız için.
Tabii ki, tabii ki. Direkt insanlarla beraber çalıştığım için ve 200 kişilik bir organizasyonun başındayım doğru söylemek gerekirse. Tabii ki bu böyle bir pozisyon olunca ister istemez insanların göz önünde olunuyor. Ve iş hayatında ne olursa olsun biraz iyi görünmek, iyi giyinmek, iyi konuşabilmek etkili olduğunu düşünüyorum. Herkesin gözü önünde olan ve belki de rol model aldıkları bir insan olduğum için öncelikle kendi sağlığıma, kıyafetime, giyinmeme dikkat etmem gerekiyordu. Hem kendim için hem de etraftaki insanlara rol model olabilmek için. Bir bütünün parçası yani. Onu da devam ettiriyoruz şu anda.
Öyle de öyle oldu yani.
Evet. <laughs> Evet, çok, çok.
Gayet de çok yoğun çalışıyorsunuz. Baya böyle şu anda keyifli keyifli. Spora zaman bulabiliyor musunuz?
Spora zaman buluyorum. Şöyle, sporu ancak sabah erken saatlerde yapabiliyorum. Çünkü Bana ait olan, hiç kimsenin bölemeyeceği bir zamana ihtiyacım var spor yapabilmek için. Günün geri kalanında iş başladığı andan itibaren iş hayatıma girmiş oluyor. Akşamları çocuklarım hayatıma girmiş oluyor veya sosyalleşme oluyor. Dolayısıyla hiç kimsenin bölemeyeceği zaman sabahın erken saatleri. Herkes uyurken kimsenin benden bir beklentisi olmadığında sabahları sporumu yapıyorum.
Ahmet bahsediyordu hani Nevin Hanım sabah erkenci.
Evet, sabah erken saatte <laughs> erkenci.
<laughs>
Zaman zaman videolarını koyuyorum onun sosyal medyaya. Bu organizasyon içerisinde ondan etkilenip sporu hayatına katan çok insan oluyor. Ama her sabah da tabii böyle video çekip koymak da olmuyor.
Hı hı.
<laughs> Sabahın erken saatlerinde böyle insanın yüzü gözü çok müsait olmuyor o videoları koymaya.
<laughs>
Ama sabah erken saatte sporumu yapıyorum.
İyi, harika harika. Şimdi şeydeki hani sağlık tabii en önemli her şeyde. Şimdi bu dolaba gelelim yani. Ne oldu o eski eşyalar? <laughs>
Eski eşyalar yerini buldu. Bir kere hemen dolaptan çıktı.
Ha.
Yerlerini buldu.
O önemli değil mi? Hemen böyle kurtulmak ondan.
Hemen. Ha. Yani bir gün tekrar falan öyle bir şey yok. Hepsini verdim. Alan insanlar çok mutlu. Bir kere şöyle bir şey var. Denemeden alışveriş yapabiliyorum.
Ha.
Small, medium hayatta alamayacağım bedenler. Bakıyorum small'a, bu bana olur. Bakıyorum medium'u XS bile aldığım zamanlar oldu.
Aa.
<laughs> Hayatımda görmediğim bir şey.
<laughs>
Belki çocukluğumda da ben zaten tombul bir çocuktum. Çocukluğumda bile giymediğim bedenleri şimdi 50 yaşındayım. 50 yaşında giyebiliyorum. Ne mutlu bana.
Maşallah hiç durmuyorsunuz vallahi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bir anda böyle süper süper bir enerji.
Sağ olun.
Tabii deri dar dar bir böyle.
Sayenizde teşekkür ederim. <laughs> Evet, hafif bollaşan.
Hatta hafif bollaşan yani böyle. Değil mi? Keyifli keyifli. İyi, süper, devam. Kilo korumaya niyetlisiniz.
Teşekkür ederim. Aynen, çok niyetliyim tabii ki.
Alışkanlıklar değiştirebildiniz mi?
Tabii ki yani o yeni beslenme düzenine alıştım. Artık o mesela örneğin salata. Öğlenleri ben salata yediğim zaman mutsuz oluyordum eskiden. Sanki cezalıyım, diğer yiyecekleri yiyemem, cezalı olduğum için salata yemeliyim gibi bir psikolojim vardı. Ne enteresan ki. Şu an böyle bayılıyorum o salataların her çeşidi. Eskiden yüzüne bakmadığım salatalar bile çok ilgimi çekiyor. Çok severek yiyorum. Bir beslenme düzenim var. O düzenin dışına zaman zaman tabii ki çıktığım oluyor.
Tabii tabii.
Mutlaka ki oluyor. Hele şimdi üzerinden 2 sene geçti. Ara ara kaçamaklar tabii ki yapılabiliyor ama geri dönüyorum beslenme düzenime kısa sürede hemen. Hiçbir sorun yaşamıyorum. Gayet mutluyum.
Onu nasıl böyle bir ne kadar değil mi enteresan hani eskiden böyle bir örnek verdi salatayı ceza gibi görüyordum. Şimdi seve seve hani ne kadar bir değil mi bir ameliyat böyle bir ruhen, hormonal, fiziken her şey böyle bir
Tabii ki çünkü istediğin forma gelmiş oluyorsun. O zaman tekrar oraya geri dönmek istemediğin için ister istemez yani bu bir zorunluluk gibi gelmiyor, içten geliyor. Örneğin bizim ofiste sabahları böyle simit poğaça çok olur. Eskiden ben hep ofiste kahvaltı yapardım ve simit poğaça yerdim. Şimdi yine ofiste kahvaltı yapıyorum ama mutlaka omlet yiyorum veya peynir yiyorum, domates peynir yiyorum. Onları yemiyorum. Yani onlardan belki bir lokma aldığım günler elbette ki oluyor. Fakat eskiden her günkü beslenmem öyleydi. Bir simit yanında peynir domatesi. Şimdi öyle bir şey yok. Domates, peynir veya omlet, bu şekilde bir beslenme.
ve size de bu Mutlu ediyor.
Mutlu ediyor.
Ya bu çok çok inanılmaz bir şey değil mi bu ameliyat yani inanılmaz bir.
Mutlu ediyor, evet. Evet, gerçekten. Vallahi ameliyat olmak isteyip de karar veremeyen birileri varsa siz benim numaramı verin. <laughs> Arasınlar beni. Ben fotoğraflarımı yollayayım, anlatayım, konuşayım. Gerçekten insanın hayatını çok büyük derecede değiştiriyor. Çok önemli şeyler katıyor. Sağlık çok önemli. İyi görünmek, iyi hissetmek çok önemli bir şey. Olmak isteyen herkese tavsiye ediyorum.
İyi, süper, harika. Bizi de hiç şey ayrılmıyoruz. Hep beraberiz.
Hep iletişimdeyiz. O da çok güzel bir şey. Ben etrafımda duyuyorum insanlardan. Bu tip operasyonlar olmuş olan insanlar operasyonu oluyorlar ve iletişimleri kesiliyor doktorla. Burada sizin her zaman psikolojik anlamda ve diyetisyen desteğinizin olmuş olması, istediğimiz zaman bundan yararlanabileceğimiz her ay aylık toplantıların olması, bizimle aynı dertleri yaşayan, aynı sorunları yaşayan insanlarla bir araya gelebilmek, onlardan öğrenebilmek, tecrübeleri paylaşabilmek de bence çok önemli bir artı. Ameliyat olacak insanların buna da bakıyor olması lazım. Bu da çok kıymetli bir değer. Teşekkür ediyorum size de bu değeri sunduğunuz için.
Ne demek? Biz de burada bugün bizimle olduğumuz ve bu röportajı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Sizi böyle zaten alışıksınız sunumlara.
Çok mersi. Evet, alışkınım.
Güzel sesinizle, güzel bir de fiziğinizle çok seviyorum sizi.
<laughs> Ben de sizlere hoşça kalın.